Adetliyken cinsel ilişkiye girilir mi? Tıbben aslında sağlık açısından bakıldığında adet döneminde cinsel ilişkiye girmenin bir mahsuru yok. Genellikle hastalar gerek bunu hijyenik olarak yani çok hijyenik bulmadıklarını ifade ediyorlar ya da partnerleri. Ya da ağrıları olduğu için ilişkiye girmek istemediklerini ifade edebiliyorlar. Hatta bu nedenle örneğin işte düğün öncesi, balayı öncesi örneğin adet geciktirici ilaçlar kullanmak istiyorlar. Aslına bakarsanız bu tür adet geciktirici ilaç kullanmak, sonuçta bunlar hormon ilaçları, daha fazla vücuda yan etki yapabilir ya da zarar verebilir. Bu nedenle yani böyle bir sebep için bu tür ilaçların kullanılmasını çok sağlıklı bulmuyoruz. Adet döneminde eğer cinsel ilişki olmak zorundaysa adet nedeniyle bunun ertelenmesine sağlık açısından bir gerek yoktur.